Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Adam aklını kullanarak, aklını kelimesi akıl ünlüyle başlayan ek aldığında aklını şeklinde ünlü düşmesi yaşanmıştır. Onların gönlüne seslenip dediğimizde gönül aynı şekilde ünlüyle başlayan ek aldığında gönlüne şeklinde ünlü düşmesi olmuştur. Hükmeden hüküm etmektir. Etmek yardımcı eylemi ünlüyle başlıyor ve hükmetmek şeklinde ünlü düşmesi olmuştur. Aynı şekilde emir etmektir. Ünlüyle başlayan bir yardımcı eylemle birleşen emir sözcüğü emretmek şeklinde ünlü düşmesine uğramıştır. Fakat yaşadığı kelimesinde kelimenin kökü yaştır, yaştan yaşamaktır. Yaşadık, yaşadığı herhangi bir ünlü düşmesi meydana gelmemiştir. Doğru cevabımız E seçeneğidir.